Yağmurlu günlerden merhabalar. Daha öncelerde de gerek vlogda gerek blogda birkaç defa sistemlendiğim üzere Karadağ'ın bir dengesi yok yağışlar konusunda. Bazen göğün zembereği boşalıyor. Günlerce, haftalarca durmaksızın, hatta aylarca, 40 gün yağdığı oldu. Durmaksızın yağmur yağıyor. Bazen de haftalarca, aylarca hiç yağmur yağmıyor. Biz şu anda birinci periyottayız. Geçen seneki yangınlardan sonra sitem etmeyeceğim demiştim ama öte yandan bu 3 günlük yağmurun sonucu. Eğer ki takip ediyorsanız blogları, burada normalde böyle bir nehir yok ya da dere yok. Sadece ağaçların orada küçük bir tane çay var. O kadarcık. Hatta şöyle söyleyeyim, hafta başında hayvan gübresi serdim bahçeye. Henüz bitmedi ama mecbur yağmur molası verdik. Bahçeye hayvan gübresi serdim. Hayvan gübresi çok fazla su ister normal koşullarda. Onun için suyu kovalarla küçük çaydan taşımıştım. Şuradan yürüyerek bit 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 oradan taşımıştım. Tabii ki şu anda yaklaşma imkanı yok. Aşağıdan baktığım zaman da yaklaşık olarak 30 santim yükseklikte erişmiş vaziyette. Hani hesap eyleyin, yaklaşık olarak 50 metre genişlikte ve birkaç kilometre, çok kilometre <laughs> uzunluktaki bir alanda 30 santim yükselmesi için suyun ne kadar bir yağmur yağması gerekiyor. Öte yandan önceki hafta geçen hafta karşıdaki dağda, evin diğer tarafındaki dağda bir yangın vardı. Buradaki yangınlar dediğim gibi hani Karadağ'ın yapısı dağlık olduğu için karayoluyla müdahale edilemiyor çoğu zaman yangınlara. Askeri helikopterleri kullanılıyor. Ancak onlar da eğer ki havada rüzgar, bulut ve benzeri şeyler varsa uçamıyorlar ya da bazen birden fazla yangın oluyor. En büyük olanı, en riskli olana gidiyorlar. Yerleşim birimlerine yakın olan yangınlara müdahale ediyorlar. Rüzgar vardı geçen hafta ve 2 gün boyunca yangına müdahale edilemedi. Dolayısıyla 2 gün boyunca ciğerlerimiz yandı. Evin salonunda oturup birkaç kadeh de rakıya koyup böyle yangını izledim yüreğim sızlayaraktan. Öte yandan yapabileceğim bir şey yok. Ondan dolayı yağmurları sesimi çıkarmıyorum. Üstüne üstlük şu anda tam doğanın uyanma zamanı ki ağaçların çoğu baktığım zaman uyanmaya başlamış vaziyetteler. Doğanın uyanma zamanı ve ciddi anlamda yağmura ihtiyacımız var. Yoksa çok kurak geçecekti bu sene. Ah. İzleyicim de geliyor. Anne kedinin bebeleri. Anne kedimiz yok yaklaşık bir aydır piyasada. Bebelerini bana bıraktı gitti.
Bebeler de sağ olsunlar beni rahat ve <laughs> yalnız bırakmıyorlar. Velhasıl halimiz böyle. Meteoroloji yaklaşık bir hafta daha yağmurun devam edeceğini söylüyor. Umarım bu şiddetle devam etmez. Aksi takdirde benim kabus gene başlayacaktır. Sel kabus gene başlayacaktır. Öte yandan hayvanları düşünüyorum. Evet, onlara korunaklı alanlar yaptım, yapıyorum, destekliyorum alanları. Bahçedekilere en azından, hani evet bütün hayvanlara yardımcı olamam ama en azından bahçedekiler için korunaklı alanlara takviyeler yapmaya devam ediyorum. Böylece devam ediyoruz. Yağma artık yağmur, yağma artık yağmur diye şarkı söyleyebilirim yakında. Görüşmek üzere.